yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinden herkese selamlar. Şu an Kırşehir'deyiz ve Kırşehir Şehitliği'nin hemen önündeyiz. Yarın yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört, yani Cumhuriyet'in ilanının tam yüz birinci yılı. yüz bir yıl önce o kahramanlar Cumhuriyeti ilan etmişlerdi. Tabii daha öncesinde Kuvayi Milliye'yi ve Kurtuluş Savaşı'nı da unutmamak lazım. Bir kurtuluş destanı yazılıyordu Anadolu'nun çok farklı yerlerinde ve Anadolu emperyalistlerin elinden kurtarılmış oluyordu. Biz de bisiklet grubuyla beraber, arkadaşlarla beraber yola çıktık. İlk hedefimiz şehitlikti. Buradan kahraman askerlerimize dua edeceğiz. Ve akabinde de hemen türbe denilen mevkiinde ise Ahmet Müfit Kurutluoğlu yatmaktadır. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'dan çıktıkları bu güzergah üzerinde Kayseri'ye gelmişlerdi ve Kayseri'den sonra Kırşehir'e gelmişti. İşte Kırşehir'de onlara destek olan Ahmet Müfit Kurutluoğlu ve arkadaşlarıydı. Onlar Mustafa Kemal ve arkadaşlarını bu kurtuluş hareketini bağırlarına basmışlardı ve onlara destek olmuştu. Ve onların o mücadelesini unutmamak için biz de arkadaşlarla beraber onları bisikletlerimizle beraber ziyaret etmek için yola çıktık. Ahmet Müfit Kurutluoğlu bir kahramanlık destanı yazıyordu. Arkadaşlarla beraber Mustafa Kemal arkadaşlarına sahip çıkıyordu. Evet, onu unutmuyoruz. Biraz sonra onun mezarına gideceğiz. Ali Fuat, Ali Fuat Cebesoy hatıralarında şöyle bahsediyordu. Meclisin toplanmasında ve bu hareketin Ankara'da neşv neva bulmasında, filizlenmesinde Ahmet Müfit Kurutluoğlu ve onun arkadaşlarının emeği yadsınamaz diye belirtmişti. Biz de o kahramanları unutmamak için burada şehitlerimizi, akabinde de Ahmet Müfit Kurutluoğlu hocamızın mezarına gideceğiz. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Nice güzel yıllara, nice güzel, e, hedefler olur inşallah. Allah memleketimize zeval vermesin. Allah'a emanet olun.